Günlük hayatımızın akışı içinde çevremizde bulunan kandırmacaları çoğu zaman fark etmiyoruz bile. Neler olduğunu duyunca çok şaşıracaksınız. Hiçbiri gözüktükleri gibi değiller. Daha fazla kandırılmaya son diyor ve listeyi sizinle paylaşıyoruz. Huzurlarınızda o liste. 10 numara Magic 8 Ball. Geleceğinizi okuyan ve ona sorduğunuz sorulara cevap veren Magic 8 Ball aslında koca bir yalanmış. Bir zamanlar bu oyuncak ülkemizde de oldukça popülerdi. Sorunuzu sorup topun altına bakıyordunuz ve cevabı görüyordunuz. Ama aslında olan topun içindeki sıvıda dönüp duran bir mesaj kutusundan ibaretmiş. İçindeki silindir kalıpta alkol içinde yüzen koyu mavi bir mesaj kutusu var. Siz topu sallayınca mesaj kutusunun herhangi bir yüzü aşağı dönüyor ve siz de bunu şeffaf alandan okuyorsunuz. Yani aslında ortada sır dolu sihirli bir top yokmuş. 9 numara Ayı Grill. Uçsuz bucaksız ormanlarda, aman vermeyen dağlarda günlerce yaşam mücadelesi veren Ayı Grill'i izlerken bunu nasıl başardığını hepimiz merak etmişizdir. Aç kalmamak için karınca larvası yiyip susuzluğunu gidermek için de kendi idrarını içen Ayı Grill meğerse yıllarca herkesi kandırmış. Kendi ekibinden bazı kişilerin basına sızdırdığı fotoğraflarda kameralar kapandığında yemek yedikleri görülüyor. Ve hatta iddialara göre Ayı Grill çadırda yatmak yerine bulundukları bölgedeki otellerde konaklıyor. Kameralar kayıttayken garip şeyler yediği doğru olsa da biz onu kameralar kapandıktan sonra bile vahşi doğada kalıyor sanıyorduk. 8 numara Weasley kardeşler. Harry Potter hayranları Weasley kardeşleri yakından tanıyacaktır. Yaptıkları şakalar ile ünlü bu turuncu saçlı ikiz kardeşler hakkında üzücü bir gerçek var. Weasley kardeşleri canlandıran bu iki aktör aslında kızıl saçlı değil, esmerdir. Film gereği saçları ve kaşları turuncuya boyanan aktörlerin gerçek halini görmek Harry Potter hayranlarını hayal kırıklığına uğrattığı kesin. 7 numara Nutella Go. Nutella'nın aç bitir mantığında ürettiği bu kutunun alırken fark etmediğiniz, anladığınızda ise sizi üzen bir kandırmacası var. Kutunun bir yanında çubuk krakerler duruyor. Diğer yarısında ise Nutella. En azından siz öyle bekliyorsunuz ama çikolatanın konduğu taraf aslında kutunun dibine kadar inmiyor. Sadece yarısına kadar bir bölüm var. Yani göründüğünün aksine kutunun sadece çeyreği kadar Nutella mevcut. Seni bu kadar sevenlere yaptığın ayıptır Nutella.
6 numara Hawaii pizzası. Pizzada ananas olur mu, olmaz mı? Söylenenlere göre Hawaii'de pizzalar orada çok bulunan tropik meyve ananas ile yapılıyor. Ancak bunun da asılsız olduğu ortaya çıktı. Hawaii hükümeti de yaptığı resmi açıklama ile bunu onayladı. Ve Hawaii pizzasının nereden ortaya çıktığı da belli oldu. Kanadalı bir aşçı bu pizzayı icat etmiş ve zamanla yöreye ait olduğu düşüncesi insanlar arasında yayılmış. Yani aslında üzerinde ananas dilimlerinin olduğu yöresel lezzet Hawaii pizzası bir yalandan ibaret. 5 numara Tahta kaplamalar. Dış alanlarda kullanılan ve tahta görünümüne sahip bu döşemeler aslında tahtadan yapılmıyor. Tahta gibi gözükmesi için dış yüzeyine damarlı desenler baskılanıyor ve kullanılan malzeme çimento. Çimento olmasının sebebi bu şekilde hem daha ucuz hem de tahtaya göre daha dayanıklı olması. Bir dahaki sefere dış alanlarda gördüğünüz tahta yer döşemelerine daha dikkatli bakın, fark edeceksiniz. 4 numara Michael Jackson. Pop müziğinin kralı olarak anılan Michael Jackson ile özdeşleşen şu meşhur hareketi herkes bilir. Sahnede onun imzası haline gelmiş bu harekette neredeyse yere paralel duracak kadar eğilir. Ama bunun da bir kandırmacası var tabii ki. Patenti Michael Jackson'a ait olan özel ayakkabıların topuğunda bir düzenek var. Bunun sayesinde ayağınızı sahnenin altından istenildiğinde yukarı çıkan çivilere takarak yere kadar eğilebiliyorsunuz. Çoğu insan Michael Jackson'ın bu hareketi gerçekten yapabildiğine ve bunun ona ait bir yetenek olduğuna inanıyordu. 3 numara Hello Kitty. Bir Japon firması olan Sanrio tarafından yaratılan Hello Kitty, dünyada popüler olan ve çok sevilen bir çizgi karakter. Hem görünüşü hem de ismindeki kitty kelimesinden dolayı bunun bir kedi olduğunu düşünebilirsiniz ama maalesef değil. Sanrio firması o bir kız, o iki ayağı üzerinde hareket eden bir canlı ama kesinlikle bir kedi değil şeklinde bir açıklama yaparak birçok hayranı şaşırtmıştır. 2 numara Haribo. Haribo'nun altın ayıcık jelibonlarını yemeyen yoktur. Herkes renklerine bakarak tatlarını tahmin etmeye çalışmıştır. Sarı renk olan limon, kırmızı renk olan kiraz, turuncu renk olan portakal, yeşil renk olan da elma. Maalesef yanıldınız. Yeşil renk olanın aroması aslında çilek. Haribo'nun yaptığı açıklamaya göre yeşil renk en başından beridir hep çilek aromalıydı. İnsanların aklını karıştıran şey onun rengi oldu. 1 numara Finish.
Finish bulaşık tabletinin reklamlarında hepsi bir arada yıkama gücünden bahsedilir. Tabletin üstünde bu yıkama gücünün bir elementi olan kırmızı bir top vardır. İhtişamlı bir şekilde tabletin ortasında durur. Bunun gerçekten bir küre olmasını beklersiniz, değil mi? Maalesef gerçekler öyle değil. Eğer bir tableti alıp ortadaki şeyi çıkartırsanız bunun bir top değil, yarım küre olduğunu fark edeceksiniz. Yani burada da kandırıldık. Listemiz bugünlük bu kadar. Hangi eşya sizi daha çok şaşırttı? Böyle kandırmacası olan bildiğiniz başka şeyler var mı? Yorumlarda bizimle paylaşın. İzlediğiniz için teşekkürler. Yarınki videoda görüşürüz. Bay bay.